Evet, merhabalar. Adana Ceyhan e, ba, e, Azizli, Azizli köyündeyiz.
Azizli Köyü.
E, Mehmet Kale kardeşimiz e, yaklaşık üç senedir bizim ürünlerimizi kullanıyor. Tohum kaplamadan işte yapraktan uygulamamızı yapıyoruz, solucan gübresini. E, kendisiyle tanışmak için hem ürünlerim, ürünlerimizi vermek için buraya kadar geldik. E, Mehmet Kale kardeşimizi tanıyalım.
Benim adım Mehmet Kale. Ben makine mühendisiyim ama aynı zamanda çiftçilikle de uğraşıyorum. Tabii babadan kalma. Bu tarla yaklaşık olarak kırk üç dönüm. Biz burada solucan gübresi uygulamasını ben üç seneden beri yapıyorum. Bu sene ben iki Mart'ta ektik biz. Yaklaşık bir buçuk ay geçti ve üç defa attım. Ve şu anda boyutsal olarak, yeşillik olarak mısırın çıkışı şeyi çok iyi görünüyor. Komşularımızdan biz yaklaşık olarak bir hafta on gün geç ektik. Onlar bizden erken ektiler.
Şurayı da göstereyim.
Ama bizimki onlara yetişti. Hatta neredeyse biraz da aynı boyuta veya geçmiş de diyebiliriz.
Abi çıkışlar çok güzel gözüküyor, değil mi?
Biz evet,
Yani siz bizden daha tecrübelisiniz tabii. Yani çiftçi olarak.
kaplamasını da tabii yaptık. Tohum kaplamayı da aynı şekilde bu ürünle, solucan gübresiyle yaptık.
Da abi şey yani e, siz damlama yok tabii. Sizin bu bölgede yok.
Tabii damlama yok. Bu bölgede damlama yok.
Yapraktan veriyoruz.
Normal salma su dedikleri, vahşi sulama dedikleri kanaletten e, o yöntemle e, suluyoruz.
Evet. İnşallah damlamaya da geçersiniz.
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Umudumuz o yönde.
Yani istedi, isteğimiz o yönde ama şu andaki şartlar, yani ilk e, doğumundan e, belli bir e, yaşa e, gelene kadar nasıl siz onun üzerinde çaba gösteriyorsanız beslenmesinde, her türlü yaşamsal faaliyetlerinde, siz mısıra da öyle bakarsanız mısır da size o konuda, e, toprak da size o verimlilikte ürün verir.
Evet.
Tabii ki sadece e, ürüne değil, toprağa da iyi bakmak lazım.
Evet. Tabii.
E, toprağınız da çok önemli. Toprağınızın tabii verimini de arttırmak lazım. Tabii organik maddesini arttırmak lazım.
En, en başta o zaten.
Amerika'da yani o tabii değerlere gelene kadar onlar e, tabii e, bütün tarlalarında değil ama e, e, başından sonuna kadar e, belli bir bölgede o kiloları alıyorlar. Ben de duydum.
Alıyorlar. Evet.
Ama onlara e, dediğim gibi işin başından sonuna kadar her türlü e, faydalı ürünü e, gerçekten iyi o e, sıvı gübreleri veya bitkinin ihtiyacı neyse ona göre yapıp veriyorlar ve Analizleri tabii ki çok iyi.
Ona göre. Evet.
Toprak analizleri, yaprak analizleri bunlar şart.
Şart. Aynen.
Bunları tabii ki e, yapacaksınız. Ondan sonra e, illaki
Geçen sene de bizim ürünlerimizi kullanmıştınız. Ne gibi fark oldu Mehmet abi?
evet geçen Valla geçen sene hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. E, Ben yirmi Şubat'ta ekmiştim. E, Bu bölgede bilirler yirmi Şubat'ta e, e, don oldu.
Evet.
İyi yağmurlar oldu, çok soğuk oldu ve iki defa don atlattı.
Tamam. Hmm.
Ben kaplama yaptım.
Evet.
E, benimki e, don gördükten sonra e, e, mısır e, çürüdü. E, tekrar e, geri e, köklerini kontrol ettim. Sağlamdı toprağın altında kalan kısmı. Tekrar geri çıktı. Ve ondan sonra bir don daha geldi.
Hı.
Ben o don gelmeden hemen tekrar geri bir solucan gübresi attım.
Tamam.
Tekrar geri e, ışkınladı, çıktı e, ve e, bir don daha gördü. İnanır mısınız? Tekrar geri e, üstü e, şey oldu, bozuldu, çürüdü. Tekrar geri ışkınladı.
Evet.
Çıktıktan sonra e, tekrar geri ben iki üç sefer daha attım. Toparladım. Hatta bizim yan komşumuz e, sökmek zorunda kaldı. Çukurova'da birçok çiftçi sökmek zorunda kaldı. Ama ben geldim, ürünümü kontrol ettim. Baktım yeterince sayıda e, ve çıkmış, e, kendini kurtaracak derecede olduğu için ben bozmadım.
Tamam.
Ve geçen sene e, tabii ki biçildiğinde e, ben e, e, bir de üzerine hastalık geldi.
Hmm.
Fusarium hastalığı, burada bir mantar hastalığı çok fazla e, görüldü. Herkes bayağı bir e, tonaj olarak da e, düşük aldı. E, bana onlar da gelmedi. E, solucan gübresi e, bana onlar da gelmedi. E, solucan gübresi birçok şeyden aslında koruyor. E, dondan, içindeki o solon sıvısından dolayı gerçekten evet, solucanın e, kendi bünyesinde olan bu hormon e, sonuçta dolayısıyla bitkiye geçiyor ve bitki de aynı şekilde dondan kendini koruyor.
Soya sıvısı. Evet. Hastalıkları baskılıyor. Evet. Evet. Abi içerisinde bakteriler hareket halinde olduğu için orada kinetik bir enerji oluşuyormuş.
Evet.
Ondan dolayı don vurmuyor diyorlar yani.
Evet.
Bilimsel açıklaması da oymuş. Yani bizim birebir e, sizin gibi müşterilerimize verdiğimizde don vurmadı olayını çok duyuyoruz. Bunun mantıksal açıklaması da buymuş yani.
Ya kinetik enerji her zaman şöyle bir şey sağlar. Aslında kinetik enerji dediğiniz sonuçta bir hareket enerjisidir. Moleküllerin hareketler halinden dolayı kinetik enerji oluşuyor. Kinetik enerji arttıkça aslında ısı artar.
Isı artıyor.
Tabii kendi ısısını kendi e, sağladığı için dona karşı da büyük bir ihtimal bundan dolayı kendini koruyor.
Aynen. Ya işte eksi beş, eksi altılara kadar vuruyor yani.
Tabii.
O, o şey var.
Ya sadece don, e, toprağın ıslahında, ya bakterinin birçok fonksiyonu var.
Evet.
Bakteri e, dediğiniz e, sadece tabii ki şeyden değil ama e, bitkinin gelişimi için e, Birçok konuda bitkiye gerçekten çok fazla fayda sağlıyor.
Evet.
Yani e, dediğim gibi başından sonuna kadar toprağı, toprağı ıslah ediyor bir defa. Topraktaki e, şeyleri, e, toprağın içindeki elementleri, bağlanmış olan fosforu, potasyumu çözüyor ve bitkinin alınabilir e, formuna.
Abi toprağın dişiymiş yani. Bakteri dediğimizde toprağın dişi. Yani insan nasıl e, dişsiz yemek yemesi nasılsa, yani doğru düzgün bir şey yemez dişsiz insan.
Evet, evet, evet,
Yani toprakta da canlılık yoksa, bakteri yoksa e, bitki besin elementlerini alan fosfor, potasyum orada duruyor ama onu alabilecek şey yok, çözebilecek bir şey yok yani.
evet.
E, topraklarımızda eksik olan zaten bakteri. Organik bakteri.
Şöyle bir şey aslında e, pH seviyesiyle ilgili, P O H seviyesiyle ilgili.
Evet, yavaş, doğru.
Genelde P O H veya P O H diyorlar. P O H'ı yüksek olduğu zaman yedinin üstünde, daha doğrusu sekiz ve üstünde olduğu zaman e, topraktaki e, o P O H seviyesi tabii kalsiyumla ölçülüyor.
Hı hı.
Genelde magnezyumla falan ölçülüyor. Bazik bir e, ortam oluşuyor, alkalin bir ortam.
Evet.
O e, kalsiyum oksitler, e, kalsiyum karbonatlar e, toprağın bünyesindeki potasyumu, fosforu bağlıyor.
Bağlı.
Yani bitkinin en acil ihtiyacı olan, bitkiyi büyütecek, ileride meyvesini iyi bir şekilde verecek olan o ürünleri bağlıyor.
Çiçeklenme yapacak. Onlara bağlı.
Onları e, yani siz analiz yaptırıyorsunuz, analizinizde fosfor yüksek çıkıyor veya potasyum yüksek çıkıyor ama bağlı.
Yüksek var. Bağlı.
Siz mecburen üstüne gene fazladan atmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Eğer analizde öyle e, düşükse, şey yüksekse ve siz ya benim e, şeyim yüksek, işte ben e, fosfor fazla atmayayım, potasyum fazla atmayayım derseniz gene yanılıyorsunuz.
Bilmiyorum.
Çünkü orada bağlı, bitki onu alamıyor. Bitkiyi onu aldıran aslında topraktaki bakteriler. Çünkü o bakteriler e, o e, çözülmemiş olan, bağlı olan fosforu, potasyumu e, kopartıyor ve bitkinin alınabilir formuna çeviriyor ve bitki de onu alabiliyor. Bunu sağlayan da bakteri. E tabi bu bakteri de bizim attığımız solucan gübresinin içinde fazlasıyla var.
Var, var.
Evet.
Onlara da bir ortam sağlayabilirsek, yani organik maddeyi de arttırabilirsek.
Tabii ki.
Bir var. Biz bu sene Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'ne de verdik.
Denemek lazım tabii canım. Deneme. Evet.
Buğday verdik.
Evet.
Orada deneniyor. Şu anda işte elma bahçesine de deneyelim dediler. İnşallah o sonuçları da yayınlayacağız. Ee, hocamızla görüşeceğiz. Onları da yayınlayacağız. Mehmet abi çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Güzel bir görüşme oldu. Sağ olun.
Sağ olun.
Bizi misafir ettiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.